Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle şifa deposu çok lezzetli ısırganotu çorbası hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Yarım demet kadar ısırgan otumuzu yıkayalım ve güzelce suyunu süzdürelim. Ve ince ince bir bıçak yardımıyla ısırgan otlarımızı doğrayalım. Aynı börek yaparken hazırladığımız gibi ince ince kıyalım ısırgan otlarımızı. Ben ısırgan otlarımı hazırladım. Şimdi pişirme aşamasına geçebiliriz. Tenceremizi ocağa alalım ve beş altı yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edelim. Üzerine bir adet küp doğradığımız soğanımızı ilave edelim ve soğanı kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine yarım tatlı kaşığı kadar salça ilave edelim. Çok az salça kullanıyoruz lezzet vermesi açısından. Salçamızı güzelce kavuralım. Üzerine yarım tatlı kaşığı kadar da toz kırmızı biber ilave edelim. Onu da kavurduktan sonra üç yemek kaşığı mısır unumuz var. Onu ilave edelim. Normal beyaz un da kullanabilirsiniz ama mısır unu çok güzel bir lezzet veriyor. Ve unumuzu birkaç dakika karıştıra karıştıra kavuralım. Mısır unu ve ısırgan otunun uyumuna bayılacaksınız. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Unumuz kavrulduktan sonra hazırladığımız ısırgan otlarımızı da tenceremize alalım. Ve kavurmaya devam edelim. Bir taraftan da karıştıralım. Isırgan otlarımız suyunu bırakıp biraz ölene kadar bu şekilde pişirmeye devam edelim. Kapağını kapatalım. Gördüğünüz gibi ısırgan otlarımız güzelce pişti, öldüler. Şimdi bu aşamada üzerine dört su bardağı sıcak su ilave edelim ve bir taraftan da karıştıralım. Topaklanma kalması pek önemli değil. Blender'dan geçireceğimiz için topaklanmanız olursa da önemli değil. Karıştıra karıştıra çorbamızı kaynamaya bırakalım. Çorbam hafiften kaynamaya başladı, kıvam almaya başladı gördüğünüz gibi. Bu aşamada üzerine bir çay bardağı oda ısısında süt ilave edelim. Süt daha güzel bir lezzet, daha güzel bir kıvam veriyor bu çorbaya. Mutlaka yaparsanız sütü de koyun. Tekrar karıştıralım ve kısık ateşte çorbamızı kaynamaya bırakalım. Çorbamız kaynamaya başladı. Kaynadıkça daha güzel bir kıvam alıyor. Dilerseniz bu şekilde bırakabilirsiniz ama ben blenderdan geçirmek istiyorum. Kıvamının ve renginin daha güzel olması için çorbamızı blenderdan geçirelim. Koyu yeşil bir rengi olacak. Görsel olarak da lezzet olarak da harika bir çorba olacak. Çorbamı blenderdan geçirdim. Kıvamı bu şekilde. Şimdi üzerine iki diş sarımsak rendeleyelim.
Bir çay kaşığı kadar tuz ilave edelim. Ve yarım çay kaşığı kadar da karabiber ilave edelim. Güzelce karıştıralım ve kısık ateşte bir on dakika kadar çorbamızı kaynamaya bırakalım.
Stüdyo İzmir.
Çorbam yaklaşık bir on dakikadır kaynıyor. Güzel bir kıvam aldı. Artık altını kapatalım ve çorbamızı dinlenmeye bırakalım. Hemen sıcak sıcak serviste yapabilirsiniz. Üzerini süslemek için bir yemek kaşığı tereyağını eritelim. Üzerine yarım çay kaşığı kadar toz kırmızı biber koyalım ve yağımızı biraz kavuralım. Kırmızı biberli sos hazırlayalım.
Bugün günlerden
Bu tereyağlı sos da lezzetine lezzet katacak çorbamızın.
Masterimiz Yusuf
Sosumuzu da hazırladık. Artık çorbamızı servis yapabiliriz. Mısır unlu ısırgan otu çorbamız harika gözüküyor. Kıvamı, lezzeti, dokusu gerçekten çok lezzetli bir çorba oldu. Hemen servis tabağına alalım çorbamızı.
Mesajlarınızı
Hazırladığımız tereyağlı kırmızı biberli yağımızla da süsleyelim. Isırgan otu çorbamız hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.
Seçim yazdı.